Ben ebe oldum.
Merhaba.
Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Ben Sude.
Ben de Busenur. Ya da Nur Nur.
Bugün sizlerle birlikte Nur Nur. Evet, bugün sizlerle birlikte körebe oynayacağız. Aslında alfabeyle değil. Alfabeyle.
Harfli.
<laughs>
<laughs> Harfli olacak.
ee, e, bir harfli istemiştik. Bir de normal körebe istemiştik. Ee, genelde hep normal istenmiş. Yani bir tane, aynen öyle, biz de böyle istedik.
Yani çok normal yazmışlar.
Şimdi biz harfli yapsaydık çok video uzun olurdu. O yüzden biz de normal yapmak istedik. O zaman oyuna başlayalım mı?
Evet.
Başlayalım. Ama ilk önce taş kağıt makas yapalım.
Şimdi
Bakalım kimin ilk önce ebe olacak.
evet.
Tamam. Taş kağıt makas. Taş kağıt. Bu arada işte biter.
Ya! Neyse.
İşte biter. Taş, taş, kağıt, makas.
Ha. Bir bir.
Taş, kağıt, makas.
İki bir.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Sen makas mı yaptın ya?
Hayır. İlk şey yaptım.
Taş, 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 kağıt, makas.
Yes! İki iki.
İki, iki. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ya! Neyse ben başlayacağım. O zaman bir şey bulup da geleyim.
<laughs> Haydi Buse. Geliyormuş. Hani video aç. Efendim. Nasıl yapıyor?
O ne? O ne?
Yok, oynatmadım. Şimdi azıcık.
O ne ya?
O niye ya?
<laughs>
Şey hayır. Şey tak, dur ben onu göstereyim. <laughs> Bak göster. <laughs> Bunu takacağız.
Uyku bandı. Değil mi? Evet.
Hmm, B T S.
Onu takacağız.
Bu, ben aslında video çekerken bunu takmayı düşünmüştüm ve bence de güzel oldu yani. İyi fikir.
Ay boğuluyor. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Tamam.
Haydi. Tam o zaman oyuna biz başlayalım.
Tamam. Hadi. Biraz biraz şey ama gözüküyor ama ben gözümü kapatacağım.
Dön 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 dön.
Yani altı çok küçük. Ona başım döndü. Boşa kesin koltuk. Ah ayağımı vurdum. Ay başım dönüyor benim döndüğüm için. Aha, orada bir sesler duydum ben sanki. Aha bak orada nefes sesleri duyuyorum. Ne? Balkon mu? Balkon mu? Balkon. Ay. Aha.
Bak bak bak. Balkona çık Buse, sen balkona çık, tamam mı?
Balkon mu orası?
Balkona çıkıyordun ya.
Sen beni bulana kadar sabah oldu bu sefer. Evet evet çık salona git, tuvalete git hatta sen oraya.
Anlıyorum zaten, biliyorum ben de burada. He, burası.
Kapıyı kapatalım istersen.
Orasının olduğunu.
Sesin buradan geliyor senin. Bu sen.
Yalan söyle, kesin orada. Burası neresi?
Bu sen. Çantam önünde kamera var.
Nerede?
Eğil biraz. Hayır. Şurada önünde. Önünde ben varım. Hayır ya.
Korktum tabii ya. Ay korktum. Ay gözlerim. Gözlerim ne kadar siyah. Ay hiçbir şey göremiyorum.
Ben ebe oldum. Aslında oradan geçmeyecektim ama ben de şu tarafa dokunur sandım, o yüzden oradan geçtim. Ebeyim ama olsun. Benim ebe olmam çok yakışmıyor.
Çok Eyvah. İyice bir şey göremiyorum. Altı görüyorsun.
Ay nefes alamıyorum.
Yavaş yavaş.
Yok burnumu kapat.
Ortada dön, ortada. Gel gel. Ortada dön. Gözünü kapa. Bak gözü altı gözüküyor.
Vallahi girmiyor. Şu an burnumu kapattığım için.
Çok döndü. Ben döndüm.
Ay şu an ay başım döndü. Başım döndü arkadaşlar. Kamera bu tarafta değil mi? Nerede bilmiyorum. El sallayacağım. Ay kamera neredesin? Ay benim midem bulanıyor. Hastayım bir de. Ay bura nere? Bura nere?
Başım dönüyor. Bozulmuş olsun ya.
Buse. Ay bu. Ah! Ah! Buse neresi?
Bağırma.
Aa!
Bak hala bağırıyor.
Buse. Ses çıkar. Sen, sen koltuktan niye çıkıyorsun? Ben çıkmıyorum.
Koltuklarıma çıkıyorum ben.
Mesela bak ben senin yanından geçtim bak. Ben körebede iyi değilimdir. Delireceğim. Arkadaşlar bana bir şey gönderin de ben Buse'yi yakalayayım. Lütfen hadi B T S Army Jikook ailesi hadi. Hadi. Bana bir şey gönderin de ben iyice şu Buse'yi yakalayayım. Buse. Neredesin?
Sen beni bulana kadar akşam oldu.
Sen balkona çıkmıyorsun değil mi? Ben balkona çıkmıyorum. Hepsinin yanından geçtim. Televizyona vurdum. Televizyon. Televizyon.
Televizyona vurdum.
Televizyona vurdum. Televizyon. Neyse devam edelim. Bir şey yok, bir şey yok.
Kamera nerede?
Yavaş vursa televizyona yavaş. Böyle küçük küçük vur.
Ben cama vurdum. Bize söylesene televizyon olduğunu. Şu an televizyon nerede? O nerede ben bile bilmiyorum şu an. Ben şurada televizyon var sandım. Şurada da cam var sandım.
Oo!
Delireceğim. Televizyon var mı?
Ben yoruldum ya.
Aa, çok yoruldum. Aa, koştum.
Ay, yoruldum. Yoruldum. Artık yeter, yoruldum.
Ay, ay terledim.
Ay terledim.
Oh.
Ay çok. Ya.
Ben bu kadar terlemedim ya.
Yoruldum, o yüzden oturdum, beni yakala dedim.
<laughs> Ben televizyona vurdum. Ben cidden.
Televizyon yamuldu, şöyle oldu. Tık vurdu şöyle.
Ben de şuradaki cama vurdum sandım. Camın şu kapısı var ya.
Keşke arkadaşlar görebilseniz.
Oraya.
Kamerayı şuraya koysalar şey olur. Hadi şimdi orayı kuralım arkadaşlar. Oradan da görebilirsiniz.
Evet.
Yüzümüz pek karanlık gözükmüyor. Ay. Saçma sapan. Evet şimdi başlayalım. Ben yapayım değil mi? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Canlarım bana şans dileyin.
O şansı bana da dediniz. Teşekkür ederim. Beni görseniz keşke.
Hayır ya. Ben şey yaptım. Ben şey yaptım. Hadi dönüyorum. Orası koltuk kesin. Doğru bildim. Çünkü ya hala hatırlıyorum, başım böyle çok dönmedi. Televizyonu yavaş dokunacağım. Ay başım dönüyor benim ya. Oh! Şu ayaktaki seslerden anlayabiliyorum.
Ay.
Tık tık orayı. Bak. Kamera burası.
Kamera!
Dokunmuyorum.
Kitap onlar. Yanında kamera var.
Seni hızlı şekilde bulmak istiyorum. Çok hızlı bağırıyorsun. Seni bulacağım. Oho! Oho. Yakalayamadım ki. Oh, bir, iki, üç. Ay evet.
<laughs>
Yes! Ay dur. Yes! Bence körbede.
Onu çok kötüyüm.
Çok kötüsün. En iyisi benim zaten. Bakın dur ne yapacağım.
Ama ben hayalet yapmakta, ama ben hayalet yapmakta çok iyiyim.
Bunu niye söylüyorsun ki?
Çok iyiyim.
Hayır ben değil. Bakın. Jimmy Jump.
Evet.
Çok yoruldum. Kısa mı sürdü bilmiyoruz ama bence uzun sürdü. Ya da bize öyle geldi bilmiyorum.
Evet, çünkü arkadaşlar video uzun oluyor. Onun için biz biraz kısa yapmak istedik. Bir dahakine uzun oynayacağız arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir.
Evet.
İnşallah siz de izlerken eğlenmişsiniz ve gülmüşsünüzdür.
<laughs>
Biz eğlendik yani. İnşallah eğlenceli geçmiştir sizin için. İnşallah beğenmişsinizdir.
Aynen.
Lütfen arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de yorum açık olursa yorum atın ne olur.
<laughs> Sizleri seviyoruz. Abone ve like, yorum atın. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz bir ailesi.
Hoşçakalın.